Hayırdır? Nereye? Aklından bile geçirme. Eller öne. Yavaş. Yavaş. Çık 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 çık.
Bu mudur yani ha? Sen Metin'sin değil mi? Ha? Çınar'ın babası.
Öyle.
Çınar iyi çocuk, delikanlı. Ha? Ama aç, aç.
Kes, kes, kes.
Paraya aç değil. <laughs> Sevgiye aç. Ya sen ona hiç mi sevgi göstermedin ya?
Kes ulan, kes. Lan sen Çınar'ı ne kadar tanıyorsun da hakkında fikir yürütüyorsun? Ha? Şerefsiz, geç.
Baba!
Ha. Yakaladım şerefsizi.
Yanlış yapıyorsun savcı.
Konuşma lan.
Oğlum, Efe Savcı nasıl?
İyi. Yaralanmış, diğer memur da öyle. Ben senin için korktum asıl.
İyiyim oğlum, iyiyim ben. İşte iyi ki bu mesleği yapıyorum dediğim an biliyor musun bunlar? Haber verdim çocuklara. Araba geliyor götürecekler.
Sen de başında git.
Tamam, emir anlaşıldı savcım. Ben başlarında dururum, kendi ellerimle hücreye koyarım bu şerefsizi. Ağzından da leş dökülüyor. Ne olacak Çınar? Ya bunun adam olacağı yok Ilgaz. Atsan atılmıyor, satsan satılmıyor. Bir evlat babasına bu kadar bela olur mu ya?
Sıkma canını.
Oğlum hadi ya. Oğlum bir memurla bir araç gönderin evin arkasına. Acil.
Emir anlaşıldı amirim.
Ve sen benim buna olan inancımı yıktın. Şimdi benim elim hep kalbimde biliyor musun? Çınar bugün doğruyu mu yanlışı mı seçti diye hep diken üstündeyim. Bence biraz ara verelim. Görmemişim aramalarını ya. Kusura bakma. Ama şu an gerçekten ne konuşacağız hiç bilmiyorum ki. Biraz zaman ikimize de iyi gelecek bence. Çınar lütfen anla.
Var.
Hadi bakalım Çınar Efendi. Fare gibi saklanmam bittiyse çık karşıma. Ne yediğini bir de senden dinleyeyim de başımı ne kadar öne eğeceksem onu öğreneyim. Oğlum neredesin ya? Aç kapıyı.
Amirim kusura bakma, bir kargaşa çıktı.
Gel bakalım.
Canın sıkkın gibi amir. Ha?
Vallahi emniyete gidince can sıkkınlığını göreceğiz Kadir Bey. İhtimam gösterelim, ağır misafirdir ha.
Emredersin amirim.
Savcım, e, Metin Amir'in odasında bu telefonu bulduk. Yani başsavcımın olabilir mi?
Nasıl ya?
Anlarız şimdi.
Evine bir ekip gönderin hemen. Ama durumunu sormak için. Merak ettik. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı savcım.
Metin Amir geldi mi?
Gelmedi savcım.
Açmıyor.
Sessizde kalmıştır.
Emirleriniz sayın savcım.
Kardeşim babamla konuştunuz mu?
Yo.
Kadir'i yakalamıştı, emniyete getirecekti ama hala yok.
Ya anca toparlanıyordur savcım orası. Dur dur kapatma savcım. Ben bir sorayım hemen. kırk beş yirmi üç kırk beş kırk iki. Durum bilgisi verin. kırk beş yirmi üç. Bilgi verin. kırk beş yirmi üç kırk beş kırk iki durum bilgisi verin.
Cevap yok mu?
Hayır savcım. Savcım ben oraya gideyim. Yerinde kontrol edeyim olur mu? Size de bilgi geçeyim savcım.
Tamamdır. Herkes bir bana baksın. Metin Amir'e ulaşılamıyor. Operasyona katılan ekiplerle iletişime geçilsin. Kimle çıkmış, ne zaman çıkmış öğrenin. Aracına da ulaşın. Nerede olduğunu öğrenin, bana haber verin.
Biraz sakin.
Bugün baskında haber verdiler ya iki memur yaralanmış diye. Aynı dipte derinde bir pis bir duygu hissedersin ya. İşte öyle hissettim.
Tamam da gittin gördün konuştun hiçbir şey yoktu ki.
İnşallah hala yoktur.
Öyledir tabii. Hem bunun altından bak saçma sapan bir olay çıkacak göreceksin. Hadi.
Oğlum hepiniz çıktınız, varmak üzeresiniz. Metin amirim nerede? Hangi araçla gitti?
Arka yoldan gitti onlar başkomiserim.
Ya onu biliyorum oğlum ya. Yanında kim vardı?
Yılmaz var başkomiserim.
İyi tamam kapat. Allah'ım. Allah'ım hayır Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım hayır Allah'ım ya. Allah'ım.
Niye kimsenin haberi yok? Niye? Peşinden gitmemiş mi kimse?
Efendim?
Ceylin. Ilgaz yanımda mı?
Hı hı.
Gelmesin Ilgaz. Gelmesin, görmesin Ceylin.
G P S yok mu bu arabanın? Ne demek sinyal alamıyoruz? Nasıl olabilir böyle bir şey? Kim kesmiş iletişimi? Ceylin? Ceylin?
Ilgaz. Baban.
Sakın, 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 sakın bir şey söyleme, sakın.
Kuşlar içimden düşümden uçmuş, yani derinden derinden. Dostlar kafamdan yaşamdan kaçmış, yani derinden derinden. Aşklar savaşlar şiirden çıkmış, yani derinden derinden. Putlar ikonlar evimde belirmiş, yani derinden derinden.
Gidişler, köpüşler sokakta yaşarmış, yani derinden derinden. Kadınlar, çocuklar hayattan göçermiş, yani derinden derinden.
Eren babam niye yerde yatıyor?
Adamlar, babamlar ölürmüş derinde, yani derinden derinden. İnsan özünden düşermiş bazen, yani derinden derinden.
Baba! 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 Baba!
Küçük bir çocukken içim çok sıcaktı, yani derinden derinden.
Baba! Baba!
Allah yukarıda ve toprak sıcaktı, yani derinden derinden.
Baba!
Dünya dönerdi ya ben de dönerdim, yani derinden derinden. Annem gülerdi ya ben de gülerdim, yani derinden derinden. Bugünlerde ruhumda korkunç bir ur var, derinlerde sinmiş, semirmiş bir sansar. Sönmüş, tükenmişti, bitmişti sancak, yani derinden derinden. Yüzümde şu nursuz geceyi utandır, ruhum cevap ver, karanlıkta saldır. Manyak bir asi gibi sapla mızrak, yani derinden derinden.
Ciğerim incitmeden. Yavaş yavaş.
Anne. Anne, anne, anne bir dur, bir dur anne.
Gerekirse tüm birimler Kadir Adarlı'yı bulmak için görevlendirilsin.
Metin babayı kaybettik.
Anladınız mı beni? Hepsi, bütün ekipler. Orman çıkışından itibaren bütün mobeseleri hazırlasınlar ben emniyete geçinceye kadar. Babamın ölümüne sebep olmuş kim varsa hepsini bulunmasını istiyorum. Duydunuz mu beni? Bütün sınır kapılarına, kara, deniz, hava hepsine Kadir'in fotoğrafını göndereceksiniz. Nadide Savcı nerede? Çıktı mı ortaya? Yok yani, kayıp. Kaçtı. Anlaşıldı. Evini, odasını aramak için izin isteyeceğim, benden haber bekleyin. Eren! Burada ne varsa her şeyi toplayın. Ne bakıyorsunuz hadi? O Kadir'i bulacağız.
Umut.
Göksu! Bu yol boyunca toz, toprak ne varsa bizi Kadir'e götürecek bulacaksınız, anladın mı beni?
Orman içi yol boyu iz bakacaksınız, tamam mı? Metin amirim ya da Yılmaz kardeşim boşa sıkmamıştır o mermileri. Bulduğumuz bütün kovanların tamamı neredeyse uzun namlulu. İkisi hariç. Birisinin yaralanmış olması muhtemel. Hadi fırlayın.
Furkan gel ben.
Dört kişi daha istiyorum. Gelin. Yola bir çıkın bakın bakalım benzinlik benzinlik bir şey var mı? Hastane, poliklinikler, her yere bilgi geçilsin. Yaralı bir giriş olmuş mu olmamış mı kontrolünü yapın.
Ben organize ediyorum başkomiserim.
Gel, gel.
Dur. Gel.
Ne oldu anne?
Yalan değil. Gerçek olmasın ne olur. Ne olur gerçek olmasın ne olur.
Anne korkutma beni, ne oldu?
Metin Bey'i vurmuşlar. Ölmüş.
Ah.
Karanlık bir gece yol görünmüyor. Yürüyorum dikenlerin üstünde. Kara çalı bana aman vermiyor. Yürüyorum dikenlerin üstünde, yaralıyam üstünde, yaralıyam üstünde, yaralıyam. Yürüyorum dikenlerin üstünde, yaralıyam üstünde, yaralıyam üstünde.
Canım babam. Birbirimizden umudu ne zaman, nerede kestik bilmiyorum. Ben ne yaparsam yapayım senin gözüne giremeyeceğimi anladım. Asla abimi geçemeyeceğimi, ikinci olarak hayatıma devam etmek zorunda olduğumu, asla sana yetemeyeceğimi, aferin almanın ne kadar güç olduğunu, hatalarımın affedilmez olduğunu, benden beklentinin boyumu aştığını gördüm. Sanırım o zaman vazgeçtim baba. Gururla oğlum Çınar demeyeceğini anladığım gün çok zordu baba. Evin işe yaramayanı, yaramazı olmak, başını öne eğdireni olmak, ikincilik yetmiyor insana. Alkış alamasam da, takdir görmesem de, ya insan ben buradayım da demek istiyor. Beni de gör, beni de anla. Belki dikkat çekmek, sonu hep kavga küfürün de olsa, beni görmeni sağlayacak bir yol buldum. Sevindiremiyorsam üzdüm. En azından o evde, orada olduğumu hala görüyordun. Bu bile beni mutlu etti. Peki sen benden ne zaman vazgeçtin baba? En çok bunu düşünüyorum. Daha doğduğumda mı, yoksa ben çocukken mi? Orasını hiç bilmiyorum. Ama öylesiye merak ediyorum. Senin gözünde ne zaman seçilmemiş ikinci oldum? Belki de hiç önemi yok baba. Nerede koptuysa zincir asla bir daha birleşmeyecek. Zaten ne zaman denesem de hayat benden yana değildi. Son olaylarda da gördük. Artık sadece seni değil, sevdiğim kadını da kaybettim baba. Abimin gözünde umudu, Ceylin ablanın inancını, Defne'nin sevgisini bile. Kendimi öyle küçük, öyle değersiz hissediyorum ki ölsem diyorum. Acaba mutlu olurlar mı? Kurtulduk derler mi? Eşyalarımı topladım baba. Gidiyorum. Sana, aileme, bu yaşattığım sonsuz acılar için özür dilerim. Beni affettiğin yeni bir hayat mümkün mü bilmiyorum. Ama yordum. Seni, kendimi, abimi, herkese en azından ne zaman düşecek de kaldıracağız dediğiniz biri olmak yerine uzaktaki olurum.
Hoşça kal babam. Beni birinci sınıfta karnemi getirdiğim günkü gibi hatırla. Hepsi pek iyi olan karne günüm. Ben seni öyle hatırlayacağım. Hayatım boyunca ilk ve son bana gururla baktığın günkü gibi.